Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizinle birlikte ekran resmi nasıl değiştirilir? Bu arada benim dikem artık yok. Yani bana göre yok. Ekran resmi nasıl değiştirilir size onu göstereceğim. Bu arada bildiğiniz bir video düzenleme uygulaması varsa bana yazabilirsiniz. Benim şu an video düzenleme uygulamam yok. Normal bildiğim boş atacağım. Yani kesim falan yapmayacağım. Bu kadar işte. Yeni. Dur. Her girdiğimde de yenilemem mi lazım lan bu bilgisayarı? Her geldiğimde yenilemem mi lazım? Yenilemeden nasıl oluyor ya? O nasıl lan bir kere de? Şöyle bir dur bir dur dur dur. Dur, sakin ol, sakin ol. Sakin olalım. Sakin, sakin. Bış bış bış. Taş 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 taş. Yas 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 yas. Yani arkadaşlar <laughs> tabii öyle bir video değil. Arkadaşlar bu açıklama videosu, yani ekran fotoğrafı falan değil, boş. Ben boş boş yerle konuşuyorum. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar açıklama videosu. Yani bu arada bugün günlerden cumartesi ya pazartesi, pazar, salı, çarşamba, ikinci hafta video gelecek. Ne videosu gelsin onu yorumlara yazabilirsiniz. Bu video açıklama videosuydu. Tek video söyledim. Yani bilgisayardan video da gelebilir. Bilgisayardan video gelmesini isteyenler arkadaşlar yorumlara kalp koysun. Bir de normal telefondan kendimi göstererek çekeceğim videoyu da like koysun. Yani mesela diyelim ki birisi bilgisayardan çekmemi istiyor. Onun için kalp koyması lazım. Kalp emojisi. Normal beni görmenizi istiyorsanız, öyle video çekmemi istiyorsanız da like koymanız lazım. Bunu yaparsanız kaç kişi yapmış ona göre bakacağım. Benim diyeceğim bu kadardı. Pazartesi ya da salı ikinci haftaya videolar gelecek. Ne videosu gelecek onu pek bilmiyorum ama yani sizin dediğim gibi işte kalp koyarsanız öyle. Bu kadardı. Videomu da çok uzatmayacağım. Bu arada vlog isteyenler de yorumlara yazabilir. Onunla birlikte yapabilirim vlogu da. Bu arada benim <laughs> video düzenleme uygulamam yok şu an. Ama bir tane bakıp indireceğim. Movavi'de deneme sürümü geçmiş yaptım ama tekrardan olmadı. Ben yine bir uygulama bakacağım. Bu kadar da uzatmadan videoyu kapatıyorum. Hadi bu kadar işte.
Gençler bu arada ben OBS kullanmaya başladım. Bu arada yaz gelince benim ablam maaş alıyor yani. Bilmiyorum, maaş almıyor. Yaz gelince bana bir bilgisayar alacaktı. Yani bilgisayar değil, laptop alacaktı. Alacak mı tam bilmiyorum. Bak söz vermeyeyim. Alacak mı almayacak mı bilmiyorum. Onunla daha iyi videolar çekebilirim bilmiyorum. Daha alacak mı almayacak mı söz vermeyeyim. Bu kadardı. Bay bay. Yani açıklama videosuydu. Bu arada kaç yıldır da video gelmiyor. Bunu da söylemiş olayım. Sizleri çok seviyorum. Burada da videoyu kapatıyorum. Hepinize, hepinize. Tabii ben bugünlük oruç tutmadım. Yarın ben de tam tutmaya başlayacağım. Hepinizin orucu kabul olsun. Benimkinin de kabul olsun. Bu kadar diyeceğim, bu kadar. Bu arada Ramazan bayramı geldi. Ramazan'dan dolayı çok yorgun olabilirim. Hem ödevlerim var hem video çekemeyebilirim. O yüzden bunları diyeceğim. Hadi uzatmayalım. Videoyu da kapatalım burada. Bay bay. Bu arada OBS kullanmaya başladım artık. OBS de güzel işte. Ben seviyorum. Bu arada hangi bilgisayarı kullananlar da yorumlara bir yazsın, merak ettim ben. Bu kadar. Hadi bay bay.